Sol beyinle sağ beyin bir denge halinde. Sol beyin sağ beyni, sağ beyin sol beyni dengede tutuyor. Gece birisi gelse corpus callosum'u kesse sabahleyin sizde hiçbir sorunu çıkmaz. Anlayamazsınız bile. Amigdalayı çıkarırsanız hayvan korkusuz olur. Amigdala tam şuradadır bakın, şuranızda temporal lobtadır, şu köşede. Yani şu anda sizin mutluluğunuz, hiddetiniz, bağırmanız, canınızın sıkılması hepsi gyrus cinguli'de burada. Şu pembe yerde şurada. Glutamat ünlü bir bağımlılık maddesidir ama unutmayın ette de en çok bulunan şey glutamattır. Evet, herkese tekrar merhaba. Bu hafta sizlerle beyne devam ediyoruz. Şimdi e, beyinde bakın burada bir papez devresi yazıyor. Tabii ki bu kimdir, nedir beraber konuşalım. Bakın beynimiz, iki tane beynimiz var. Bir kabuk kısmı bakın. Buna korteks deniyor. Bakın şurası. Bir de içte bir kısım var. Oraya da limbik sistem deniyor. Burası şurası. Hayvan beynidir. Limbik sistem duyguların olduğu yerdir ve bunun en önemli parçası gyrus cinguli'dir. Bakın şurası. Bu corpus callosum şu beyaz yer. Bu iki beyni birbirine bağlar corpus callosum. Bunu eskiden keserlerdi epilepside. Cerrahide buna split brain denir. Yani corpus callosum'u keserseniz şu beyaz yeri kafayı açtınız. Tam şurası ortası. Bunu keserseniz sağ beyinle sol beyni ayırt edersiniz. Biliyorsunuz sağ elle yazanlarda sol beyin hakimdir. Solaklarda sağ beyin hakimdir. Sağ elle yazan insanlarda sol beyin, biliyorsunuz beyinde çapraz var. Sol sağa kontrol eder. Sağ da sol eli kontrol eder. Biliyorsunuz sağ el baskındır. İnsanların yüzde doksanında, onun için sol beyin baskındır. Sağlaklarda, sağ elle yazanlarda sol beyin daha ön plandadır. Sol beyin sağ hakimdir. Nasıl yani? Şöyledir mesela. Sol beyin konuşmak, matematik gibi işlemlerle uğraşır, akılcıdır. Sağ beyin sanatçıdır. Sağ beyin sanat yaptırır, müzik yaptırır, resim yaptırır. Onun için sağ beyin gezer, tozar, sanatçıdır, romantiktir. Sol beyin ise matematikçidir, mantıklıdır, romantik değildir. O nedenle böyle bir şey aklınıza kalsın. Sol sağ hakimdir. Şöyle bir şey var. Bazen insanlarda sol beyin hasarlandığı zaman hakimiyetini kaybeder, adam birden sanatçı oluverir. Yani sol beyin kafa travması olmuştur, sol beyinde inme olmuştur, adam sanatçı oluverir. Sağ beyin bazen kafa travması olur ya da inme olur. O zaman da sol beyin hakim olur, matematikçi oluverir birden. Onun için bazen insanlar sol tarafı vurdukları zaman, sol beyin işlevi azaldığı zaman iyi bir ressam, müzisyen olabiliyor sağ hakimiyetiyle. Bazen tam tersi sağ beyin hasara uğradığı zaman da sol hakim olur, iyi bir matematikçi olabiliyorlar. O aklınızın bir köşesinde kalsın. Peki hocam corpus callosum'u kesersek ne olur? Yani sağ beyinle sol beyni ayırdığımız zaman şöyle bir şey olur. İki beyin yarım küresi normalde birbiriyle ilişkilidir. Ama Corpus callosum'u eskiden epilepside keserlerdi. Ne demek epilepsi? Sara hastalarında. Çünkü sara hastalarında bazen elektrik akımı ortaya çıkar biliyorsun, sara hastalığı beyinde bir şase, kısa devre olup elektrik akımı çıkıp bütün beyne yayılması. Onun için ne oluyor? Düşüyorsun ve nöbet geçiriyorsun. Peki kesersek ne olur? Sağ beyinden örneğin elektrik akımı çıktı, sola geçemez. Ya da sorun solda, soldan çıkan hatalı elektrik akımı sağa geçemez. Böylelikle hasta sadece bir kolunda nöbet geçirir ya da bir bacağında. Yani bütün vücuda yayılıp düşmez, kafayı çarpmaz. Onun için eskiden beyin cerrahisinde epilepside, sara hastalarında corpus callosum'u keserlerdi. Şimdi böyle bir şey yapılmıyor artık. Şimdi epilepsi cerrahisi daha farklı, sonra anlatacağım size. Belki e, duymuşsunuzdur. E, corpus callosum'un bazen tümör oluyor ve corpus callosum işlevini kaybediyor. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Normalde sol beyinle sağ beyin bir denge halinde. Sol beyin sağ beyni, sağ beyin sol beyni dengede tutuyor. Yani ortada tutuyorlar. Ama bazen corpus callosum'un hasarlarında ya da tümörlerinde sağ beyin sol beyinden ayrıldığı için e, iki şey olabilir. Alien hand sendromu oluyor. Yani sol beyin kafasına göre takılıyor artık. Corpus callosum çünkü sıkıntılarında sağ beyin sol beyni dur diyemiyor. Yani sanatçı beyin sol beyine hakim olamıyor. Sol beyin sağ beyne diyor ki bir tane geçir ona diyor. Buna da alien hand sendromu deniyor. Yani yaratık el sendromu. Nasıl bir şey bu? Adam durup dururken birini boğabiliyor bir eliyle. Ve diyor ki ben yapmadım diyor bazen bunu. Ya da bazen sağ eliyle gidip bir bıçağı alıp birine e, ne yapabiliyor? Saplayabiliyor. Böyle ünlüdür bu. Alien hand sendromu. Yani sağ eliniz başıboş ve hükümdarlığını elde ediyor. Ya da sağ e, eliniz ben diyor artık şey oluyor yani. Ne diyelim, sağ el başıboş kalıyor. Onun için işte böyle sağ elin başıboş kalıp birini öldürmesi, birini boğması, garip şeyler yapması Alien Hand sendromudur. Ünlüdür. Ne zaman oluyor? Bu corpus callosum'daki sorunlarda olabiliyor. E peki corpus callosum'u kesersek e, ne oluyor? Split brain oluşuyor. Karşıda anlayamazsınız. Yani gece birisi gelse corpus callosum'u kesse sabahleyin sizde hiçbir sorunu çıkmaz. Anlayamazsınız bile. Ama hani alien hand sendrom falan olmazsa, bu nadirdir. Genellikle hiçbir sorun çıkmaz ama şöyle bir şey olur. Şöyle ortadan bir şey yaparsanız sağ tarafa anahtarlık, sol tarafa kalem gösterin. Hasta bunların aynı şey mi olduğunu bilemez. Anahtarlığı bilir, kalemi bilir ama iki beyin birbirine farklı olduğu için aynı şey mi farklı şey mi bilemez artık. Onun için sağ ve sol beyni birbirine ayırt ettiğiniz zaman mesela gözünüzü kapatın, bir tarafa anahtarlık koyun, bir tarafa kalem koyun. Bunları aynı şeyler bilemezsiniz artık. Farklı şeyler mi? Çünkü sağ ve sol beyin birbirine habersiz artık. Onun için bu da ünlü bir şeydir. Corpus callosum kestiğiniz zaman split brain deniyor buna. Ayrık beyin deniyor. Burada iki şey öğrenin. Corpus callosum sağ ve solu bağlar. Bitti.
Gyrus cinguli de emosyonel beyindir. Yani şu anda sizin mutluluğunuz, hiddetiniz, bağırmanız, canınızın sıkılması hepsi gyrus cinguli'de burada. Şu pembe yerde şurada. Ve depresyonda özellikle ön bölümler sıkındır. Buna anterior cingulate cortex diyoruz. Bu bölge baş belası. Burasının çalışma hataları depresyona, bipolara sebep oluyor. Onun için her şey şurada. Bütün duygular şuradadır. Anterior cingulate. Kısa adı A C C diye kısaltılır. Anterior cingulate cortex. Devam edelim. Evet, bakın bütün duygular var. Peki diğer duygusal yerimiz neresi? Ee, biliyorsunuz ne demiştik? Limbik sistem. Limbik sistem hayvanlarda var. Anterior cingulate'den bahsettik. Gyrus cinguli'den bahsettik. Bir de amigdala. Amigdala yine limbik sistemin parçasıdır. O da korku merkezidir. Bakın görüyorsunuz. Yılanı gördüğünüz zaman bütün kalbinizin çarpması, terlemeniz, ağzınızın tükrüklüğün kıvamının değişmesi, bunların hepsi ellerinizin terlemesi, koltuk altının terlemesi, kalbinizin çarpması amigdala ile olur. Amigdala bakın şurada. Amigdala korku ve anksiyete merkezidir. Amigdalayı çıkarırsanız hayvan korkusuz olur. Amigdala tam şuradadır bakın. Şuranızda temporal lobtadır, şu köşede. Demek ki orada gyrus cinguli konuştuk. Neydi o? Limbik sistem. Limbik sistem neydi? Duygulardı. Hayvani beyindi. Amigdala ne merkezi? Hayvani beyindeki korku merkeziydi. Amigdalayı çıkarırsanız hayvan yılandan korkmaz. Mesela şempanzelerde amigdalayı çıkarırsanız hayvan alır yılanı ağzına götürür. Bu çok ünlüdür. Bunu bin dokuz yüz otuzlarda Klüver ve Bussy yapmıştır. E, maymunların amigdalasını çıkarmıştır ve hayvan korkusuz olarak iki şey yapar. Bir, her şeyi ağzına götürür. Her şeyle çiftleşmeye çalışır ve korkusuzdur. Buna da Klüver Bussy denir. Biz bazen bunu görüyoruz. Amigdalası çalışmayan insanlar psikopatlardır. Onun için onlarda korkusuzluk oluşabilir. Eskiden biz otopsilerde biz beyine bakarken bize söylerdi oradaki otopsi yapan, bak bu korkak derdi, amigdalası küçük derdi ya da büyük derdi. Onun için e, amigdalası büyük küçük olmak insanın korku davranışıyla ilişkilidir. E, bazen e, onun için amigdala boyutları önemlidir. Bazen küç-, çok küçük amigdalası olanlarda, bazen de çok büyük amigdalası olanlarda korku reaksiyonu olabilir. Bazen korkudan büyümüştür derler. Hani aklınızın bir köşesinde kalsın. Demek amigdala büyüklüğü e, insanın korku reaksiyonuyla ilişkilidir. Ama şunu unutmayın. Amigdala yoksa korku reaksiyonu ve kaygı reaksiyonu olmaz. Evet, bunlar duygular biliyorsunuz. altı tane duygu vardır insanda. Bunun bir tanesi bakın bu nedir? İşte e, sinirliliktir, tiksinmedir, korkudur. Bakın insandaki en temel duygu korkudur. Çünkü korku bizim tehlikeden kaçmamızı sağlar. Başka mutluluk, hüzün ve e, nedir? Surprise, yani Nedir o da? İlginç bir duygudur, sürpriz. Onun için bütün insanlarda ve hayvanlarda altı tane duygu olduğunu bilelim. Bu altı duygunun en temel, en baskın olan da korku e, duygusudur. Bakın bu limbik sisteme bir kateter bağlanıyor ve elektrik veriyor hayvan buraya ve hayvan sürekli butona basar. Çünkü limbik sistemi uyarmak hayvana zevk verir. O nedenle şuradan biliyoruz. Limbik sistem bir hayvanın zevk bölgesidir. O nedenle defalarca buraya basabilir. O zaman zevk bölgesi neresidir sorusunun cevabı limbik sistemdir. Yani beynin portakalın orta kısımlarıdır. Geçelim. Bu bir sıçan beyni. Sıçan beynindeki burası cerebellum, bakın arka kısımları. Evet. Evet. Bakın buradaki nörotransmitterler var burada. Bakın bütün nörotransmitterler beyin sapından çıkar. Beyin sapı neresi? Bakın şurası. Beyin sapı ensenizdir. Burada solunum merkezi ve kalbi kontrol eden merkez vardır. Onun için beyin sapı çok önemlidir. Beyin sapından çıkar bütün kimyasallar ve beyne taşınır. Bakın beyin sapını görüyorsunuz. Ensenizden çıkar. Daha sonra omurilik geliyor buradan aşağıya. Beyin sapından çıkan dopamini görüyorsunuz. Serotonini görüyorsunuz. Histamin, nörepinefrin gibi maddeler. Burada size dopaminden bahsedeyim ve aklınızda kalsın. E, dopamin beyin sapından çıktıktan sonra dopamin iki şeyi sağlar. Bir, hazzı sağlar beyinde. Nereye gidiyor bakın? Striatuma gidiyor. Beynin orta kısımlarına gidiyor ve hareketi sağlar. Şu anda bunları anlatırken bu elimin hareketleri, yüzümün hareketleri, konuşma hepsi dopamine bağlıdır. Dopamin azaldığı zaman Parkinson oluşur. Parkinson'da hareketler yavaşlar. Mesela şunu yapamazsınız. Eliniz geri kalır veya Parkinson bir elden başlar, hareketler yavaşlar. Bağcıkları bağlayamazsınız. Hızlı yürüyemezsiniz. Hareketler yavaşlar. İmza atamazsınız. Yüzünüz donuklaşır ve poker face oluşur. Demek ki dopamin azaldığı zaman hareketler yavaşlıyormuş. Dopaminin çok arttığı durumda şizofrenidir. Onun için şizofrenide tikler başlar, sanrılar başlar. Yani siz e, olmayan şeyleri düşünmeye başlarsınız. İşte biri beni öldürecek, biri beni takip ediyor gibi. E, hatta daha sonra da halüsinasyonlar, kulağınıza hiç e, olmayan şeyler gelir, emirler, işte şunu yap, sen değersizsin, işte seni kimse sevmiyor gibi şeyler duyarsınız. Demek ki dopamin azalırsa Parkinson, aşırı artarsa şizofreni oluşur. Serotonin hepinizin çok iyi bildiği mutluluk maddesidir. O da beyin sapından çıkar ve beyne dağılır. Hepimiz bunu biliyoruz. Serotonin, biliyorsunuz serotonini çok iyi olan insanlar mutlu, huzurlu ve uyumlu olurlar. Serotonini az insanlarda depresif, kaygılı, mutsuz, huzursuz olurlar. Nörepinefrin de kaygı maddesidir. Korku maddesidir. Bakın nörepinefrin en çok gittiği yerde beyinde neresidir? Amigdaladır. Onun için amigdala nörepinefrine çalışır ve sizi kaygı, huzursuz ve korku, panik hali oluşturur. Geçelim. Bunlar beyninizdeki nörotransmitterlerdir. Bakın serotonin, dopamin, nörepinefrin, asetilkolin, histamin. Bakın yüzlerce var.
Bakın burada nitrik oksit ve karbon monoksit görüyorsunuz. Onlar da gaz maddelerdir. Bunun içinde hidrojen sülfür vardır. Buraya eklenebilir. O da gaz maddedir beyninizde. Demek ki beyninizde nitrik oksit, karbon monoksit ve hidrojen sülfür var. Mesela hidrojen sülfür kokmuş yumurta ya da lağım gazıdır. Beyninizde bulunur. Onun için beyinde kükürtlü hidrojen sülfür yani gaz da var. Onun için karbon monoksit ne? E, sigaradaki ya da soba zehirlenmesinden sorumlu gazdır. Karbon monoksit. Ve sigara içildiği zaman ya da soba dumanına maruz kaldığın zaman ya da egzozdan çıkan gazdır. Bu da beyninizi etki eder. Onun için bunlar da bağımlılık yapar. Onun için sigaranın bağımlılığının sebebi karbon monoksit. Sadece nikotin değil yani karbon monoksit ve lağım gazı olan hidrojen sülfür de beyninizde bağımlılık oluşturabilir. Onun için ünlü olduğu için bunu da burada ekleyelim. Demek ki esasında sigara bağımlılığı egzoz gazı bağımlılığı da lağım gazı bağımlılığıyla aynıdır. Bunu da belirtmek isterim. Geçelim. En son slaytta bu olsun. Beynimizde en temel iki kimyasal yani nörotransmitter. Nörotransmitter ne? Beynimizde nöronların haberleşmesini sağlayan maddeler nedir diye sorulduğunda evet dopamindir, evet serotonindir. Bunlar iki nöronu birbirine haberdar etmesini sağlar. Ama beyinde en çok bulunan birbirine nöronların haberleşmesini sağlayan madde glutamattır. Glutamat bir amino asittir biliyorsunuz. İkincisi de GABA'dır. Öbürsüne bakın ne kadar az. Serotonin, nörepinefrin, dopamin. Esas madde glutamat, GABA'dır. Glutamat gazdır. GABA frendir. Glutamat biliyorsunuz çok ünlüdür. Glutamat duymuşsunuzdur. Tat da verir. Etin tadını, balığın tadını veren glutamattır. Onun için bir şeyin içinde glutamat amino asiti varsa ki beynin esas maddesidir glutamat. E, et, balık, e, tavuk tadını glutamat verir. Bir de Çin tuzu vardır. Monosodyum glutamat. O da cipslere et tadını verir. Eğer bir şeyin içine glutamat koyarsanız et tadı alırsınız. Bunu da taklit eden madde Çin tuzudur. Çin tuzu Avrupa Birliği'nde bütün cipslere konulur ve cipse güzel bir tat verir, et tadı verir ve bağımlılık yapar. Yağlı karaciğer yapar ve insülin direnci yapar. Glutamat ünlü bir bağımlılık maddesidir. Ama unutmayın, ette de en çok bulunan şey glutamattır. Demek ki beyin bir et gibi düşünün. İçinde bol miktarda glutamat var. Etin de içinde, tavuk etin içinde de ne var işte ya da diğer kırmızı etlerde glutamat olduğunu bilelim. Bugün özet olarak şunları e, işledik. Beyinde en çok glutamat vardı. Beyin bir et yapısıydı. Beyindeki dopamini öğrendik. Dopamin zevk veriyor insana, haz veriyor ve bugün eğer bir şeker yerseniz ya da bir yemek yerseniz beyninizde hemen dopamin artar ve zevk alırsınız. Zevk maddesidir limbik sistemde ve dopamin çok artarsa şizofreni başlar.
E, bu sefer olmayan şeyi oldu zannedersiniz ya da olma, e, olmayan şeyi e, görürsünüz. Buna halüsinasyon deniyor ya da e, ya da kulağınıza bir halüsinasyon olabilir ya da olmayan şeyleri düşünürsünüz. İşte biri, biri beni takip ediyor, zehirleyecek gibi. Dopaminin azaldığı hastalıkta Parkinson'dur. Parkinson'da da ne demiştim? Bütün e, hareketleriniz yavaşlar. Demek ki dopamin hem hazzı veriyor hem de hareketleri sağlıyor. Onun için dopamin azaldığı zaman da e, ne olur? Parkinson olur, hareketler yavaşlar ve şu hareketi yapamamaya başlarsınız. Ve bütün nörotransmitterlerin beyin sapında enseden çıkıp beyne dağıldığını söylemiştim. Serotoninden bahsettik. Mutlu ediyordu insanı, huzurlu yapıyordu. Norepinefrin ise özellikle beyin sapından çıkıp amigdalaya gidiyor ve kaygıyı sağlıyordu. Unutmayın, en önemli bizim e, duygumuz korkudur. Hayatta tutar bizi. Tehlikelerden kaçmamızı sağlar. Amigdala çıktığı zaman da korkusuzluk oluşur. Hatırlayın, ne yapıyordu maymun? Her şeyi ağzına götürüyordu ve her şeyi yalamaya çalışıyordu ve e, tür dışı e, hayvanlarla çiftleşmeye çalışıyor. Onun için amigdala yoksa hiperseksüalite, korkusuzluk ve aşırı oral eğilimler, ağız eğilimleri oluşur. Burada Klüver, Busi iki bilim adamı yapmıştı bunu. Amigdala'yı çıkarmıştı. Onun için e, ünlü bir e, konudur. Amigdala'ya sonra daha devam edeceğim. Demek ki amigdala önemli. Hatta bazı kanser hastalarında amigdalaya karşı bazen antikor gelişir. E, yani şöyle oluyor bu, meme kanseridir hasta ya da akciğer kanseridir. E, vücutta bağışıklık yanıtı kansere doğru ilerlerken aynı bağışıklık amigdalaya karşı oluşur ve amigdala fonksiyonu kaybeder. Onun için bazen böyle amigdala fonksiyonu kaybettiği zaman hastada sapıklıklar görmekteyiz. Hasta mesela kanser hastası, akciğer kanseridir. Ama hastada limbik ensefalopati gelişir ve hasta birden cinsel eğilimlerde artma, garip davranma oluşabilir ve M R çektiğimizde bazen görürüz ki hiç beyinde metastaz olmadan sadece immün mekanizmayla, yani bağışıklığın sapıtması yüzünden amigdalaya karşı reaksiyon gelişir ve amigdala çalışmaz ve hasta sapıtır. Buna da limbik ensefalopati adı verilir. Onun için ilginç durumlar oluşturabilir. Hepinize sevgiler.